Of, her zamanki gibi okuldan geliyorum ya. Bıktım şu okuldan ya.
18 yaşında evde kocası olan, dışarıdan Samsun'dan başka bir misafir.
Neyse. Mahmut abi bütün çikolata versene.
Ben
Alon TL. Sağ ol.
Bir dakika, bir dakika. Girdiğinizde
Şöyle ne zaman bir tane köprü yapmayı düşünüyorlar ya. Hep surf tahtasıyla geziyorum. Neyse hemen buzdolabından bir şeyler alayım.
Kim ki Elif ya?
Şöyle koy.
Karşınızda 18-19 yaşında biri var. Sana kal diyor, kalıyor. Git diyor, gidiyor musun?
En sevdiğim pasta bitmiş. Neyse. Çantamı koyayım odama.
Beyefendi, bir şey söyleyeceğim. Siz kendinizin iç dünyadaki o karanlık tarafı
Hemen ne oluyor? Hemen aşağı ineyim.
ortam yaratmışsınız.
Evden çıkayım.
Peki ben
Bakayım bir şurada neler var. Ah, Mahmut abi dükkana zarar veremedim, haberin olsun. Ne bakıyorsun lan kardeş?
Otelde.
Esra Hanım, ben orada kalmak istemedim.
Hemen. Bu ne?
Çıksaydınız kardeşim.
Bu ne ya?
Otursaydınız. Esra Hanım. Siz bundan sonra hiç kimseyle abi, baba, dayı falan demeyin.
Ben deneme konunu 1612 762 512'yim. Biraz kafan karışmış olabilir. Ama eğer benim söylediklerimi yaparsan sana çöldeki spor arabayı veririm.
Odasında kalıyor.
<laughs> Gerçekten spor arabamı ne söyle yaparım. Ne istersen yaparım. Sen söyle. Korkuyorum. Ne istersen yaparım. Sen söyle, ben korkuyorum.
Girmişsiniz böyle kum gibi.
Korkma, gel. Ya ben korkuyorum, gelme. Gel gel. Korkma.
Evde bu kadar.
Yapacağım görevleri verirsen,
Garibanlık var. Ama evde sürekli hepsi de yan
yaparsan sana spor arabayı veririm. Oğlum sen ışınlanıyor mu? Na tamam, neyse. O zaman spor arabayı kaybettim. Ben başka birisini bulayım.
Bir ayda kaç kere eli iş tuttu?
Gitti.
Çalıştınız mı bir ayda?
Tamam, yapacağın görevleri kabul ediyorum. İyi. O zaman ilk görevini vereyim mi sence? Evet, söyle, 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 söyle. Tamam. Hadi söyle. İlk vereceğim görev. Kar Vadisi'nden 3 tane yumurta çal ve bana getir. Çok zor ama senin için kolay olabilir bence. Tamam da Kar Vadisi'nde tam nerelerde yumurta var ki?
Elif Hanım da yanımdaydı.
İlk başta tam koca koca ev demişim. Oradan da yumurta çalacaksın, haberin olsun. Neyse, Kar Vadisi'ndeki tam bu evin arkasında bir tane yumurta var. Bu yumurtayı alacağım. Ve hemen geliyoruz. Orada bir tane yumurta var. Gördün mü?
Evet,
Ah, unutmuşum. Sen göremezsin ki. Çünkü sen burada değilsin. Neyse. Hemen ikinci yumurta. Buranın arkasında. O sulu yerin orada. Bunu yapabileceğine emin misin? Evet, yapabilirim, yapabilirim. Tamam. Yapacağım. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Tamam, o gitsin. Onu izleme zamanı. Hemen ben buraya geçeceğim. Şu anda zaman durduğu için beni göremeyecek. <laughs> Hemen gitmeliyim. Hemen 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 hemen. Hangi evin arkasındaydı? Anne buradan bir tane süt almamı söyledi de. Yani amacım yumurta almak değil kesinlikle. Aha. Burada bir tane yumurta gördüm. Hiç kimse görmedi değil mi? Değil mi? Hemen şunu aldım ama bu yine burada. Aldım. Cebime koydum. Hemen şuraya geçtim. Hadi arkaya git, arkaya git. Arkaya gitsin. Evet. Bu çok zor bir şey olacak. Ama yapabilirim. <laughs> Beni göremedi. <laughs> Hemen şunu da şöyle cebime koyayım. Zaten yumurta benim kadar büyük. Hemen buralarda bir tane daha yumurta olması lazım. Burada mı yumurta? Yumurta gördüm. Hemen şunu da al cebe. Hemen şunu götüreyim ve vereyim. Tamam, yumurtaları koy. Sen yine mi buradasın? Ah, bir, iki, iki, ikinci yumurta gelmedi. Bir, iki, ya. Bir, iki, üç. Tamam, ben gidiyorum.
Dur. Gitme. Bu ikinci görevi vereceğim ve üçüncü görevde spor arabayı alacağım. Bak, birinci görevi yaptım. Öbür görevleri de yapacağım. <laughs> İkinci görev. Kaplumbağa köyünden 5 yumurta alacağım. Tamam, kaplumbağa köyüne gideceğim. Hem de bir yumurta burada duruyor. <laughs> Ama ben spor arabayı nasıl süreceğim? Ben de ehliyetim yok. Kaplumbağa köyünde ben nerede bulacağım ya? Ah dur. Sana yumurtalarının yerini söylemeyi unuttum değil mi? Nereden konuşuyor? Nereden konuşuyor? Sesini kes. Yumurtaların yerlerini söylüyorum. Birinci yumurta. Tam öndeki taşın arkasında. İkinci yumurta. Ve birinci yumurta. Burada. İkinci yumurta ise tam burada. Üçüncü yumurta. Tam şurada. Ve üçüncü yumurta, yani buradaki yumurta. Hemen. Dördüncü yumurta. Tam burada. Gördün mü? Bak, dördüncü yumurta tam burada. Ve son olarak yumurta. Son yumurta tam burada. Senden hepsini bulup bana getirmeni istiyorum. Çok kolay. Senin için kolay, benim için kolay değil ki. Neyse hemen şunları şöyle her zamanki gibi alamıyorum. Hemen şunları şöyle bir tanesini aldım. İkincisi şurada bir yerde demişti. Aha. Burada ikincisi. Üçüncüsü. Burada değil. Heh, burada. Hemen dördüncüsü. Tam burada. Beşincisi neredeydi? Beşincisi nerede biliyor musun? Bakayım, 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 bakayım. Ne kabuğa demiştim baba. Hemen şuradan şöyle gider miyim? Kış, kış, kış.
Beşinci yumurtayı gördüm. Hayır, dostum. Hemen şu beşinci yumurtayı da aldım. Ve gideceğim ayı köyüne. Bu oradaki kişiye teslim edeceğim. Oradaki de kim? Onu bir takip etmek lazım, değil mi? Al yumurtaları ben şuraya bir koyayım. 1, 2. Şunları illa böyle mi koymam lazım? Sen niye bu yumurtaları böyle ayarladın? Ben böyle koymak zorunda mıyım? İşkence yaptırıyorlar. Tamam. Bu evin buralarında. Tamam, ben gidiyorum. Bunları aldığın zaman bana haber ver. Bunu takip ettim ve burada. Oradaki yumurtaları acaba kime bıraktım? Bir yere geçip izlemem lazım. Hemen. Çok hızlı. Hemen buraya geçeyim. Tam burada saklanacağım ve bekleyeceğim. <laughs> O yumurtaları bırakmış. Hemen alayım. <laughs> Sana üçüncü görevini söylüyorum. Yanıma gel. Üçüncü görevimi de söyle. <laughs> Korkuyorum senden. Tamam, ben buradayım, söyle. Tamam tamam, söyle söyle. Bir sus. Sıradaki görevin Beyamış çölüne git ve oradaki spor arabayı al. Ve asla tapınağı açıp o spor arabayı orada bırak. Ben spor arabayı almaya geleceğim. Spor araba mı, spor araba falan dedi ama hemen bir spor arabaya bir bakayım ya. Spor araba ne ki? Hayatımda ilk defa duyuyorum yani. O ne ki? Bilmiyorum ki ya. Spor araba galiba. Bu ya galiba. Evet, bu. Ha? Ben niye buraya geldim? Bu nasıl oluyor? Ben niye buraya geldim ki yine? Tekrar. Nasıl ışınlandım? Anlayamadım ya.
Çok garip. Neyse. Hı? Bu mu spor araba? Az önce bu değildi. Siz de gördünüz. Tamam neyse. Aslan Tapınak hangisi bu ya? Ha, eminim. Hemen şunu arabayı şöyle bir park edelim. Arabam Şahin vum vum vum. Arabam Toriş. Vi Toriş. Hemen şunu şöyle bırakayım. Aslan Tapınağı açıp hemen orada bekleyelim. Aslında Aslan Tapınak benden başka hiç kimse bilmiyordu. Nasıl biliyor? Enteresan. Neyse. Hemen. Ah, Tapınak. Ben tam içindeyim. Ne? Tam. Bunun için ne oldu az önce? Bana ne oldu az önce? Yaptım az önce ikide bir. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gel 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 gel. Gel abi. Tam şurada şu. Aa, içine düşüyor. Aa, içine düşüyor. İçine düşüyor. İçine düşüyor. Aa. Ne yaptın aptal? Niye bunu üstüne kapattın? Spor arabayı sana verecektim. Hani asla tapınağı senden başka kimse daha iyi bilemiyordu. Ha? Bu kuralı galiba unutmuşsun giderken. Neyse. Hey sen. Orada dur. Bana bunu yaptırmayacaktın. Hemen. Geç şuraya. Geç. Geç. Sen artık hep burada hapsolacaksın. Neden beni buraya hapsettin? Neden? Ben sana yanlış bir şey yapmadım. Değil mi? Yapmadım. Ama sen neredesin? Hı? Nasıl oluyor bu? Çünkü o az önceki kişi benim aptal. Ve burada hapsolmaya iznin var. Geç şuraya. Giderseniz gidin. Bana ne? Ben burada kaç yıl veya kaç ay duracaksam dururum. Ve size de ihtiyacım yok. Burada kalabilirim. PIA, senin burada ne işin var? Seni kurtarmaya geldim. Al anahtarı.